Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Fatta'ya, Siville'ye gitmeyi karar veriyorum gençler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben genellikle Fatta'yı Silivri'ye gitmeyi, doktora ben kontrole gitmeyi karar vermeyi düşündüm. Annem bir doktorunla, ameliyatını yapan doktoruna telefonu açıp ne zaman gelelim, ne zaman gelelim diye annen onu konuşması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni video karşınızdayız arkadaşlar. Anlatmaya çalışacağız. Bugün seninle bir video çekeceğiz. Evi temizlene robotu paylaşmıştım bu videolarda. Aydede Elektrik YouTube kanallarında izleyebilirsiniz gençler. Görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben de yattım. Koltukta yattım gördüğüm gibi. Öylesine görmüş olduğunuz gibi. Ve işte keyfine bak. Keyfine devam ediyorum gençler. Evet arkadaşlar, Titanic 2 televizyonumuzun çıkan filmi izliyoruz. Fatta'ya doktorla konuşmayı düşünüyorum. Öyle gelen Silivri'ye geçmeyi düşünüyorum. Silivri'ye öyle geçeceğiz gençler. Silivri'ye gittiğim zaman. Şimdi benim telefonum tamirde ya. Benim telefonum da kadar gelir o zaman kadar. Fatta'ya da kadar da gelir inşallah. Gelerdikle gençler görmüş olduğunuz gibi. Gelerdikle benim telefonumda da çekelim. Benim telefonum yok mesela tamirde. Annenin telefonundan çekiyorum mesela. Yalnız Silivri'ye giderken telefon yanımda olmazsa yalnız. Annem bak yalnız arabayı binersek arabada veremez telefonu. Veremez, bir de video çekemem Silivri'ye giderken. Çünkü benim yanımda başka bir telefon olması var lazım ki Silivri'ye giderken yola gittiğimizde video çekebilirim. Genellikle. Oğlun için ne olabilir yani gençler. Evet arkadaşlar, çok güneş var evde. Çok ışık vuruyor görmüş olduğunuz gibi sabahtan karşı 10.30 gibi gençler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Hızla yaklaşan tsunami.
Evde ben öyle çoğultula çıplak geziyorum. Ne yapayım gençler arkadaşlar. İzabel'le bir evi de bir de evi temizlemeye devam ediyor.
Altımızdan geçecek ve bir şey hissetmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Esenkent çok sabahtan karşı güneş olmuş veya görmüş olduğunuz gibi. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Evet. Güneş yani görmüş olduğunuz gibi gelmiş. Sabahtan karşı. Sabahtan karşı genel öyle oluyor gençler.
Bugün Ekim'in 25'i 2021 gençler bugün. Video çekiyorum. Ekim'in sonuna kadar da ben doktorumla konuşacağım. Annene ben haber vereceğim. Silivri'de çalışan ameliyatını yapan doktorla konuşacakmış. Ondan sonra Silivri'yi öyle geçeceğiz gençler. Silivri'yi öyle geçmeyi öyle planlıyoruz gençler arkadaşlar. Evet ya, yani baksana bahçenin rengine. Bahçenin rengi yeşil olmuş be. Yani yeşil olmuş. Böyle diyeyim yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağaçların bazısı bak görüyorsunuz. Bak kocaman böyle ağaçlarla bir de bazen ağaçlarla bir de yaprak yavaş yavaş bir de döküyor artık. Bak orada helikopter geçiyor bak. Binanın solunda hemen helikopter geçti. Evet arkadaşlar, duymadım ama helikopterin sesini, ama görüntüsünü duydunuz. Duymadınız ama görüntüyü gördünüz. Bazen böyle büyük ağaçlar, Esenkent'i ağaçlar dökülünce gençler yaz bitti artık. Bak Ekim ayındayız, bak 25'indeyiz, 2021'indeyiz gençler. Bak ağaçlar halini görsen de bazı ağaçlar döküyor, bazı ağaçların halini de bırakıyor. Yaprak bırakıyor, bazı yaprak döküyor. Böylelik diyeyim. Bak bu karşısı büyük ağacın, binanın önü hemen ağacı da direkt yavaş yavaş direkt dökülmeye başlamış. Görmüş olduğunuz gibi. Ağaçların hepsi dökülmüş, bir de hepsi dökülmeye başlamış. Bak bir daha bak yarısı da biraz daha da iyileşmiş. Yarısı da biraz daha iyi. Yaraya ulaştığımız işlerimize baksanıza. Kaza yaptık. Çok geçmiş olsun. Çok fena kaza geçirdim. Yine Silivri'ye gidip kontrole gideceğim ama içten iyileşiyor. Dışından kananıştı. Ameliyathanelerde kestikleri zamanlarda, bıçak kestikleri zamanlarda şöyle de yarısı iyi. Yarısını hissetmiyorum. Yarısı çok fazla acınıyor. Hiç yani kan yok. Çukup tutmuş, çukup düşmüş, yarasını geçirtiyor. Böylelik diyeyim yani. Serin takmıyorlardı. Daha önce Silivri'ye giderken serin takıyorlardı. Şöyle dediğim. Bak benim ADD trenin rüzgar tüllerimiz de çok jet gibi hızlı dönüyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bak rüzgar tüllerimiz de dönüyor. Gençler. Veya arkadaşlar. Bugün annem bugün bir yere gitmiş. Annenin işi varmış dışarıda.
Annem beni çünkü tek başına bıraktı evde. Ben tek başınayım, oturuyorum evde. Evde biraz sıkıldım sanki gençler, öyle tahmin edebiliyorum. Evde hiç kimse yok gençler. Arkadaşlar ben bugün videoyu kapatıyorum. Silivri'ye gittiğimizde videoyu açacağım. Evde benden başka hiç kimse yok. Gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün sizlere videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bak bir de mutfakta çalıyor, bir de şeyde çalıyor. Kapıyı yemeyin ha. Kapıyı yerseniz üzülürüm. Kapıyı yemeyin. Lütfen. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın gençler. Video kendi kendine kapanması lazım. Faresi dolmuş telefonun. Kendinize bakın. Nescafe pişireceğim. Bugün iş alışına veya Haydi Elektrik. Haydi Elektrik yazarsan beni çok mutlu etmiş olacaksınız veya çok sevineceğim. Kendinize bakın. İş alışına veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Ne bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.